Arkadaşlar yine merhabalar. Beni bekleyin, hemen geliyorum. Şu ders ders bugün öğreteceğim size. Evet arkadaşlar, hemen yapıp geldim. Size de şöyle göstereyim. Şimdi. Şimdi arkadaşlar yirmi birden yirmi birden iki. Pardon. otuz ikiden otuz ikiden üçü çarp bölüyoruz. Şimdi arkadaşlar üç kere üç elde var bir. üçü buraya koyuyoruz. Etti sana sıfır. ikiyi de buraya indirdik. iki. Şimdi bunu bunu şimdi buraya ekleyeceğiz. Ve ekledik. Gördüğünüz gibi on çıktı. Ondan sonra hemen şu işleme geçelim. dört dörtten dördü çarparsak bir, dört gibi dört ise sıfır. üçü buraya üçü de buraya eklersek buraya da sıfır ekleyeceğiz tabii ki de. Lan birazcık dışarı çıktı da ne olsun. beş ile beş ile biri çarparsak bir, beş kere bir eder sana beş. Tabii bunları şey yaparsak sıfır, iki, elli vardı sıfır. Evet. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Hmm, daha ne yapabiliriz? Şöyle dört kere dört kere bir dört, sıfır ettik. Buraya da bir koyduk. Buraya sıfır eklediniz. Cevabımız on. Arkadaşlar alttan bir like atmayı unutmayın. Yeni kanalımızın başlangıcıdır bu. Neyse, devam edeyim. Evet, şimdik şimdik şimdik. elli dörtten beşi hemen hallediyoruz. beş kere bir beş koyduk beşi de buraya. sıfır dört. sıfırı şuraya ekliyoruz. İşte karşınızda dört. Yani bölünenimiz. Ondan sonra burada altı kere bir altı. Dedemin bu. Neyse karıştırmayalım. Gördüğünüz üzere hemen yaptım. Şunu ben bir üstünden geçeyim. Buraya da sıfır koyduk mu zaten tamamdır. Şimdi tekrardan geçiyoruz. Buraya geçiyoruz. Şimdi yedi koyduk buraya yediye sıfır. elli var üç. üçü tabii ki de yazmayacağız. sıfırı yazacağız. Arkadaşlar ben bunların hepsinin bölünenlerini on yapıp hemen geliyorum. Evet, hemen yapıp geldim. Böyle. Evet. Şimdi bunları şimdi yapacağız. beş kere beş. yediyi buraya ekledik sıfır. Zaten burada on var. Tamam. Böyle hepsini yapalım.
Ben bunu hızlandırıyorum. dört kere bir dört. dördü koyduk. altı kere. Hemen şöyle yapıyoruz hızlıca. Gördüğünüz gibi şu an hızlandırdım. Şimdi hızlanacak birazdan. Hmm, hadi hızlı hızlı hadi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlandı biraz. Şöyle hmm, sıfır kere sıfır sıfır sekiz kere bir. Hmm, kafam karıştı. Evet, sekiz kere bir sekiz. İlave edersen sıfır. Ondan sonra, sonra hmm, elli, elli var. elli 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 beş elli, hemen beşi koyuyoruz. Lan olmadı beş. Ben hemen ben hemen koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar beş birazcık çirkin olmuştu, o yüzden onu sildim. sıfırı koyduk. Buraya da sıfırı koyduk. Alın size on. Şimdi dokuz kere iki iki eder. Buraya da şey eklersek zaten. Ne diyor? Ne diyordu? Söyle bakayım. Neyse ya geç sıfır. İşte kalanımız da iki çıktı. İşte bu kadar. Dur şunu ben şöyle alayım şuradan. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu arada videomuzun sonuna gelmedik. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik. Daha hmm, bir tane daha işlem, bir tane daha yer göstereceğim size. Şimdi onu yapacağız. Beni beş dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet. Sonunda gelmeyi başardım ve başlıyoruz. Hemen burası burası en kolayı. Hmm, ne olabilir? üç otuz altı çıkartırsak sıfır sıfır elli yani sıfır. Cevap kaçmış arkadaşlar? üç kere dört. Lan. Burada yanlış işaretlemişim. altı koyacağım yere de üç koymuşum. Şimdi oldu. Cevap. Oğlum bu ne oğlum? Beynim durdu arkadaşlar. Bekleyin ben. Arkadaşlar hemen bu haylaz soruyu yap. Gördüğünüz gibi cevap buymuş. Uzun uğraşlar sonucunda yaptım. dokuzda şöyle işaretleyelim. Lan. Heh. Elim yamuk. Şimdi bu işlemde tabii ki on buraya bir koyuyoruz. Buraya üç koyuyoruz. Çıkartıyoruz. Aha sıfır. Aha da dokuz. Aha, pardon. Gözükmedi orası.
Buraya da on dokuz ekledik. Tamamdır. Şimdi geçtik, geçtik, geçtik. Oğlum ben niye yanlış yapıyorum ya? Nerede yanlış yaptım acaba? Arkadaşlar anladım, benim işlemi devam ettirmem lazımmış. Hemen kesmişim. O yüzden dokuzun içinde üç, üç, altı, dokuz. üç kere üç kaç eder? Şu dokuzu sil ya. Sinir ettim bu dokuz. üçü koy şuraya. üç kere üç dokuz. Ah sıfır. Sonunda yaptık. on üçmüş. Gördüğünüz gibi on üçmüş. Çok zor. İşleminde kalan kaçtır? Bu işlemde yani kalan kaçtır demek istiyor. bir kere beşin içinde bir dört tane vardı ve bir tane var herhalde. Şimdi şöyle çıkartıyoruz. on dört. on dördün dört. on dört işte. Ya ben ne bir yerde yanlış mı yaptım acaba? Tamam. Anladım arkadaşlar. Bir şey yapmıyorum, bir saniye. Şöyle on ikiye dedik dört, şu on ikiye üç iki. Tamam. Hadi gidelim gel. Anne hemen geldim. Şimdi nerede kalmıştık en son? Ha, evet, şu soruyu yapıyorduk. Bunun cevabını bulmuştuk. Buna geçmiştik. Şimdi işleminde bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Şimdi bunun bölüm ve kalanına bakacağız. Şimdi dördün içinde sekizin içinde dört kaç tane var? dört kere iki sekiz. Çıkarttık. üç. üç. üç diye bir şık yok. Oğlum bekleyin ya. Of. Arkadaşlar bu soruyu anlamadım. Bu soruyu yorumlarda belirtin. Arkadaşlar cevabın kaç olduğunu bulamadım çünkü. Birazcık zor. Şuraya geçelim. Hmm, tamam. Canım. Şimdi annem annem kırk bardağı dört vafa eşit şekilde dizdi. Her bir vafta kaç bardak vardı? Hemen şöyle bir ben ben bir pis defter getiriyorum. Bu arada alttan kanala like atın.
Arkadaşlar ben pis defter bulamadım, bunu koydum. Şimdi annem kırk bardağı dört rafa eşit şekilde dizdi. dört kere kırk kaç eder? Hmm, yüz altmış. Her bir rafta kaç bardak vardı? Dur hemen şöyle çizelim. Bekleyin, hemen çizeyim. Bu kısımlar çok sıkıcı. Siz bir, siz sadece işlemin sonucunu görün yeter. Allah. Arkadaşlar hemen cevabı buldum, size getirdim. Şöyle hemen cevabını size göstereyim. Şöyle. Kaçmış? bir. Çok uğraştım bunu bulmak. Öğretmenimiz otuz dört öğrenciyi sınıf sınıf sıralara üçerli oturtturdu. Kaç öğrenci ayakta kaldı? Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Yani diyor ki annem öğretmenimiz otuz dört öğrenciyi sıralara sıralara üçerli oturtturdu. Kaç öğrenci ayakta kaldı? O sanırım otuz dörtten üçü böleceğiz. Hemen bir bölelim ben. Ben böleyim en azından. Dön. Lan hadi. Heh. otuz dörtten dördü bölürsek bölersin. dört kere sekiz tabii ki de. otuz iki iki bir sıfır. Tamam. Cevabı bulduk. Evet, sekiz sekiz çıktı ama sekiz değil. Üçerli oturtturdu. Kaç öğrenci ayakta kaldı? Hmm, aa, düşün, beynim yandı. Hmm. Ne yapabiliriz? Neyse arkadaşlar, siz bu soruyu da yorumlarda bırakın. Anlamadım ama. Sepetteki seksen üç cevizi beş çocuğa eşit şekilde pay edildi. Kaç ceviz arttı? Hocam seksen üçten beşi böleceğiz. Ondan sonra da toplayacağız yani. Arttı diyor. seksen üçten hemen beşi bölüyoruz. beş, on, tabii ki de beş kere bir beş. yedi, altı, beş, dört, üç. üç kere otuz üç. Hayır, otuz üç değildir. üç, evet otuz üçmüş. otuz üçten de beş, otuz üçün içinde beş kaç tane var? Tabii ki de sekiz. beş kere sekiz değil tabii ki de. <laughs> Şimdi Ee, beş kere sekiz değil. Hmm, beş kere yedi değil. beş kere bir beş. beş kere iki beş. beş kere dört yirmi. beş kere altı otuz. Evet, beş kere altı arkadaşlar. Hemen otuzu yazıyoruz. Çıkartıyoruz. üç sıfır üç. üç değil tabii ki de on altı cevap. on altı artmış çünkü. Ondan sonra pay edildi. Arttırmamız lazım şimdi bizim. on altı ile seksen üçü toplayacağız herhalde. Dur bir deneyelim. seksen üçten on altıyı toplarsak dokuz. doksan dokuz etti. Ne anladık bu işten? Cevap üçmüş. Tabii arkadaşlar emin de değilim üç müdür değil midir? Neyse. Allah. Bismillah. Neyse. Umarım videomu beğenmişsiniz. Böyle videoların devamı için kanala aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada size bir şeyim var. Son son bir iki ağzım var. Bu arada Bilal Bilal'in kanalına abone olmayı unutmayın. Daha ismini öğrenemedim. İsmini değiştirmiş arkadaşımız. Yakında bu bugün yine bugün bugün birazdan futbol futbol kartlarıyla size bir şey göstereceğim. Umarım yani her zamanki gibi beklendiği gibi. Ben size her zamanki gibi gösteriyorum. Ama aşağıdan siz like bırakın. Ve görüşürüz. Size büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de yanaklarından öpüyorum. Görüşürüz.